Bu video seni masaya oturtacak video. Bu videoyu izledikten sonra ben inanıyorum ki yüzde doksan dokuz virgülü insanların masaya oturacak ve dersini çalışacak. Neden mi? Hadi başlayalım da gör neden oturmak isteyeceğini. Şimdi arkadaşlar ÖSYM'nin istatistiklerini inceleyeceğimi daha önce Telegram grubunda söyledim. Ve bunları inceledim az önce ve size bir istatistiksel grubu çıkardım. Bunların linkini açıklama kısmına koyacağım. Ee, ÖSYM'nin kendi sitesinden kendi istatistikleri. Ben hiçbir şekilde değiştirme, elleme yapmadım. Sadece yuvarladım sayıları, o kadar. Bakın arkadaşlar, giren ve sınavı geçerli olan aday sayısı, sınava başvuran sayısı iki milyon dört yüz elli bin civarı. Sınava giren aday sayısı iki milyon üç yüz bin. Ya, lise son sınıf adaylarının sayısı dokuz yüz bin. Yani sınava giren bir nokta dört milyon insan mezun, mezun. bir nokta dört milyon. Neredeyse liselilerin iki katı kadar insan mezuna kalmış ve sınava giriyor. Ya da başka üniversiteyi bitirmiş sınava giriyor. Ya da üniversite okuyor, okuduğu üniversiteden memnun değil sınava giriyor. Bak devam. Ee, A Y T'ye giren sayısı bir nokta yedi milyon. Yani iki nokta üç milyondan bir nokta yedi milyonu çıkarırsak yaklaşık altı yüz bin ne yakın insan A Y T'ye giremiyor. Bunların beş yüz elli bini barajı geçememiş arkadaşlar. Yaklaşık altı yüz bin insan barajı geçemiyor. Ki geçen yıl baraj puanları düşürüldü biliyorsunuz. Geçiyorum, devam ediyorum. Y D T'ye giren sayısı yüz bin bu arada. Sadece İngilizceyi aldım Y D T'de, haberiniz olsun. Arkadaşlar sınavda dört yüz doksan ve üstü alan kişi sayısı. Bak dört yüz doksan ve üstü ne kadar yüksek bir puan. dört yüz doksan üstünde alan kişi sayısı on üç bin beş yüz T Y T'de. Yani sen dört yüz doksan puan alırsan T Y T'de ilk on üç bine giriyorsun. on üç bine ya. İlk on bine bile giremiyorsun. Sayısalda dört yüz doksan puan alırsan kaça gidip giriyorsun biliyor musun? Bak söyleyeyim sana. yirmi iki bin dört yüz. Bak şimdi çıkıyor mu gerçekler ortaya? Yani hani bazıları diyor ya bir ayda o ilk yüze girersiniz, bir ayda derece falan. Sadece yirmi iki bin kişi dört yüz doksan puan bile alsanız iki buçuk milyonuncu, ay iki buçuk milyon diyorum, yirmi iki bin beş yüzüncü oluyorsunuz. Bak sayısalda. Sözelde üç yüz elli, eşit ağırlıkta bin üç yüz otuz iki, dilde de iki bin yetmiş kişi. dört yüz doksan ve üstü alanlar sayısı. Arkadaşlar Türkçe'de net ortalaması on dört, sosyalde sekiz, matematikte beş buçuk, beş buçuk ya, kırk sorudan beş buçuk. Fende de iki nokta iki T Y T'de. Net ortalaması. Tercih yapma hakkı olan, yani barajı geçen bir bölüme yerleşebilecek puan alan herhangi bir bölüme bir nokta yedi milyon.
Peki kaç kişi tercih veriyor biliyor musunuz? Bu bir nokta üç yüz bin falan tercih veriyor. Sadece yedi yüz bini yerleşiyor. bir milyon insan mezun, mezun, bir milyon insan mezun. Peki size bir oran daha vereyim mi? Fen liselerinin yüzde elli biri, Anadolu liselerinin ise yüzde altmış beşi mezuna kaldı biliyor musunuz? Fen liselerinin, tekrar ediyorum, yüzde elli biri, Anadolu liselerin yaklaşık yüzde altmış beşi mezuna kaldı. yüzde elliye yüzde altmış. bir milyon insan mezuna kaldı. beş yüz bin barajı geçemedi. beş yüz altı yüz bin, yedi yüz bin falan insan yerleşti. yedi yüz sekiz yüz bin. İşte durum ortada. Sen ne diyorsun? Ya abi ben çalışamıyorum. Niye? Ah işte kafam ağrıdı. Ah bahanelerim var. Ah şu bu. Sınav çıkışı nereden bahane yapacaksın? Bak sınava girenlerin yarısından fazlası neredeyse mezun ve barajı geçemeyenler. He? Bu insanlardan biri olma ihtimalin ikide bir. yüzde elliden fazla. Yalan mı? İstatistikler öyle söylüyor. Ve kalkmışsın hala diyorsun ki ben o masanın başına geçemiyorum. Sen o masanın başına geçemezsen asgari ücretin üç yüz doların altına düştüğü bir ülkede günde on saat çalışırsın ve bir yıl boyunca çalışarak ancak bir telefon alabilirsin. Bak yeni iPhone'un fiyatına. sekiz aylık asgari ücret fiyatı. İnanmıyor musun? Koyuyorum fotoğrafını. Kendi Apple'ın sitesinden aldım. Neyi, neyi bekliyorsun çalışmak için? Hı? Birinin seni iteklemesini mi bekliyorsun? Hı? Birinin kalkıp seni ay ya hadi ya hadi başla demesini mi bekliyorsun? Kimse sana ne başla diyecek ne de kimse seni itekleyecek kardeşim. Sen o gün ya bana o başardım mesajını atacaksın ya da abi başaramadım deyip oturup ağlayacaksın. Ya yüzde altmış yani yaklaşık olarak yerleşemeyen o yüzde altmışın içinde olacaksın ya kazanan o yüzde kırkın içinde olacaksın. Ki o yüzde kırkın da kaç tanesi kendi sevdiği üniversiteye gitti? Bence en fazla yarısı. Yani sen yüzde yirmi her beş kişiden dördü en az kaybediyor bu sınavı. Hala gitmişsin. Ne yapıyorsun? Bir günde otuz net arttıran kırk günde matematik full yapıyoruz. On, yaparsın bak, nah yaparsın. Çalışmadan nah yaparsın. üç günde beş günde matematik full olsaydı biz geri zekalıydık zaten. Tek geri zekalı benim. bir nokta yedi milyon insan yerleşemiyor. bir nokta yedi milyon insanı sen geri zekalı diyorsun, ben üç günde matematik fullerim. Matematik fullleyen kişi sayısı kaç biliyor musun? iki nokta dört milyon insan. iki bin. Türkçeyi fullleyen kişi sayısı kaç? Hani gördüm geçen gün. Türkçe nasıl e, fullenir diye video atmışlar. Türkçeyi beş günde on günde fulleme diye. Kaç kişi biliyor musun iki nokta dört milyondan Türkçeyi fullleyen? Söyleyeyim mi sana? elli kişi. elli kişi, evet, şaka değil. Ya istatistikler burada. elli kişi fullüyor. Matematikte iki bin kişi falan. iki nokta dört milyonda iki bin ne demek biliyor musun? Bir denizde bir damla demek. Bir denizde bir damla demek iki nokta dört milyondan iki bin kişi. Hala siz otuz beş üstü yapan da on bin kişi falan ha. Hadi yirmi bin olsun. yirmi bin çok mu yüksek sanıyorsun iki nokta dört milyon içinde?
iki nokta dört milyon içinde yirmi bin bir denizden kaşık almaya benzer. Kaşıkla kepçeyle su almaya benzer. O deniz hala orada. Ya sen o kepçenin içindeki olacaksın ya da o denizin içinde bir sıradan bir damla. Ama emin ol, o kepçenin içine girmek beş günde on günde olmuyor. Ya şimdi oturursun masa başına, kepçenin içine girmeye uğraşırsın ya da seneye bir daha girersin, seneye bir daha girersin. Bana beşinci yılım diye beş yıldır mezuna kalıyorum diye mesai atan var. Onlardan, onlar gibi bu çileyi tekrar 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 çekersin. Kalk şimdi, bahane üretme ve otur masanın başına, dersine devam et. Hepinizi seviyorum. O başardım mesajını bekliyorum.